Ve ilk düdük sesi geldi. Ramazan oyunu hareketlendirdi, oyunu başlattı. Skriniar. Szymanski bekleyince Gökhan araya girdi. Savunma arkasına doğru şimdi Ramazan'a. Ramazan ceza alanı içinde. Gol pozisyonu. Ramazan ve gol! Top ağlara gitti. Top ağlara gitti. 7. dakika. Bellona Kayserispor 1-0 önde. Büyük sevinç yaşıyor Kayserisporlu futbol severler. Livakovic'i böyle mağlup etti. Ramazan sevgili seyirciler. Saint-Maximin. Saint-Maximin açı aradı. Yaptı ortayı iyi bölgeye doğru, bir kafa direkten. İkinci hamle uzaklaştırdı Nurettin. Mert'ten Saint-Maximin'e. Orta hazırlığı yaptı, ortayı içeriye. Bir kafa. Yine En-Nesyri dışarıya attı. Saint-Maximin şimdi. Sol kanata bir kez daha topla buluşuyor. Sıyrıldı Gökhan'dan. Geriye doğru. Mert Müldür havalandırdı ceza alanı uzak bölgeye, bir kafa kalecinin üzerine. Bu kez de Talisca. Saint-Maximin organize bir atak. Sağında sıyrıldı, içeri girdi. Şut pozisyonu vurdu, geçemedi rakibini. Saint-Maximin'in şutu. Talisca. Kostić ve İrfan Can Kahveci yedek kulübesinden ayrıldı. Isınmaya doğru şimdi ceza alanı içi. Orta hazırlığı, bir kafa dışarıya, bomboş. En-Nesyri bomboş dışarıya. Szymanski yaptı ortayı. Kale alana doğru indi. Bir kafa. Karambol anı, ceza alanı. İkinci hamle. Uzaklaştırıyor Janvier. Mert. Mert iki rakip arasında. Tekrar kazanmak istedi ve yatarak müdahale etti Karimi'nin topuna. Saint-Maximin. Tempo yükseldi yine. Saint-Maximin. Saint-Maximin ceza alanında. Saint-Maximin. Bilal ikinci hamle ve gol! Bilal'in hatası Talisca. 36. dakika. Sevinme sırası Fenerbahçe'de.
Bilal'in hatasını affetmedi. Anderson Talisca. 1-1. Szymański gönderiyor içeriye doğru, kafa vuruşu dışarıya En-Nesyri. Bu arada Skriniar yerde buldu kendini. Pozisyon ekranda. Şambiye ve Skriniar arasında yaşananlar topsuz alanda. Diego Carlos. Tadic havalandırdı En-Nesyri'nin olduğu yere doğru. Yusuf En-Nesyri, Talisca içeride. Ona baktı, yaptı ortayı Talisca. Talisca kendini yerde buldu. Oyun sürüyor bu arada, offside. Offside bayrağı kalktı. Furkan Ürün yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. En-Nesyri offside. Saint-Maximin. Szymański topu kaybetti. Gökhan'ın 8. kazandığı ikili mücadele maçın başından bu yana sarıldı rakibinden. Mert'ten kurtardı topu, hücuma destek verdi. Orta hazırlığı yaptı, ortayı cezaları. Nazon! Nazon attı 2-1. 49. dakika. Kayserispor 2-1 önde. İlk golde olduğu gibi ikinci golde de Gökhan'ın asisti. Nazon yükseldi, bomboş kaldı. Livakovic'i mağlup etti. Dušan Tadic havalandırdı Szymański'ye doğru, kontrol etti. Szymański açıyı buldu. Solda boşluk var oraya. Saint-Maximin cezaları, şut pozisyonu. Şut, kaleci Bilal son anda. Soluna uzandı Bilal, gol izin vermedi. Şimdi Allan Saint-Maximin. Ondan daha sola. Orta hazırlığı. Szymański, Dzeko cezaları sağına çekti. Gol pozisyonu. Şut, savunmada müdahale. Penaltı bekliyor Edin Dzeko. İşte yaşananlar. Orta geldi cezalara doğru Bilal çift yumruk. Atak devam ediyor. Talisca çevirdi. Karambol anı, cezaları. Son anda bir müdahale kale alanında. Bilal böyle çıktı. En-Nesyri yerde kalmıştı. Kale alanında son anda ayak koydu.
Köşe vuruşu kullanılıyor. Orta geldi kale alanına. Top ceza alanı içinde. İkinci hamle Nurettin'den. Saint-Maximin. İki rakibinden sıyrıldı. Kaleye doğru Bilal. İkinci hamle. Bilal çıktı aldı. Hemen kullanıldı pas açılarak Saint-Maximin. Saint-Maximin sıyrıldı. Ceza alana girdi. Açıyı buldu. Şut pozisyonu arıyor. Saint-Maximin önü kapandı. Verdi pasını. Şimdi Kostic onun pası. Orta ceza alanına. Tek yumruk. Dönen top. Şut gol! Saint-Maximin! Saint-Maximin attı. 64. dakika 2-2. Gelişine vurdu. Saint-Maximin. Osayi Samuel. Döndü Oğuzhan. Oğuz sokuldu içeriye. Sert gönderdi yerden. Tehlike var. Gol pozisyonu geriye doğru. Fred'in vuruşu savunmadan döndü. Talisca. Anderson Talisca savunmada müdahale. Korner. Oğuz Aydın kullandı. İstediği uzaklaştırılamadık. Ceza alanı karambol anı. Gol pozisyonu. Yine penaltı beklentileri var Fenerbahçeli oyuncuların. Ve penaltıyı verdi. Geliyor topun üzerine. Talisca gol! Anderson Talisca kendisinin ikinci, Fenerbahçe'nin üçüncü golü. 2-1'den dönüş yapıyor Fenerbahçe. Bu arada savunma arkasına doğru bir pas. Mükemmel bir pas. Kostic ceza alanı içinde. En-Nesyri uygun. En-Nesyri. İnanılmaz bir pozisyon. Fred. Fred havalandırıyor. Talisca'ya gelmedi top. Karol. Bir şans daha arayacak şimdi Kayserispor. Fred mücadelesi rakibiyle oyun sürdü. Şimdi pas Ramazan'a. Ramazan sağ kanada Gökhan'a. Gökhan sokuldu içeri, yaptı ortayı, bir kafa gol! Kayserispor Talha'yla 90+4'te 3-3'ü buldu. Talha attı. Büyük şok Fenerbahçe'ye. Diğer yanda büyük sevinç Bellona Kayserispor'da. Fenerbahçe 3, Kayserispor 3. İnanılmaz bir maç oynanıyor İstanbul'da. Fenerbahçeli oyuncular yıkıldı.
Çağlar havalandırdı şimdi de. Talisca'ya doğru. Ceza alanı, karambol anı. Gol pozisyonu. Şu direkt. İkinci hamle inanılmaz. Direkten döndü. Direkten döndü. Az önceki pozisyon 4-3'ü bulma şansıydı. Bu sezon 19. kez Süper Lig'de direklere takıldı. Atak devam ediyor. Aradan bir pas Oğuz'a. Mükemmel bir pas. Oğuz ceza alanında. Gönderdi içeriye. Yerden isabetli değil. Atak sürüyor Oğuz'dan geriye doğru Osayi Samuel. O havalandırdı. Ceza alanı içinde top. İsmail indirdi. Yine karambol. En-Nesyri. Dzeko. Edin Dzeko korner. Olağanüstü başta olağanüstü pozisyonlar. Maç bitti. Fenerbahçe 3, Bellona Kayserispor 3, 90 dakikanın skoru. Büyük şok Fenerbahçe'de. Şampiyonluk yarışında ağır bir yara alıyor Fenerbahçe.